Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Kötü bir haberle karşınızdayız. Afat ve Kandilli tarafından yapılan açıklamaya göre, Kıbrıs adasının güneybatısı açıklarında 6,4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afat tarafından yapılan açıklamaya göre, deniz yüzeyinin 5,06 kilometre derinliğindeki depremin merkez üssünün Mersin'in Anamur ilçesine yaklaşık 134 kilometre mesafede olduğu belirlendi. Sosyal medyada, depremin Kıbrıs adası başta olmak üzere Antalya, Mersin, Hatay, Adana, Isparta, Burdur ve Konya'da da hissedildiği kaydedildi. Depremin merkez üssünün Mersin'in Anamur ilçesine yaklaşık 134 kilometre mesafede olduğu belirlendi. Deprem alakalı şu ana kadar olumsuz bir durum olamadığı can ve mal kaybının olmadığı sevindirici bir gelişme olarak açıklandı. Buradan depremi hisseden bütün yerlere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.